Hollanda'da elektrik şebekesindeki aşırı yüklenme nedeniyle vatandaşlardan 16 ila 21 saatleri arasında elektrik tüketimini azaltmaları istendi. Ülkenin elektrik şebekesi yöneticisi Stedin, yoğun tüketimin şebeke kapasitesini zorladığını belirterek, olası kesintilere karşı önlem alınması gerektiğini vurguladı. Geçtiğimiz yıl altyapıyı güçlendirmek için 1 milyar euro yatırım yapan Stedin, buna rağmen enerji talebindeki artışın şebeke kapasitesini aşmaya başladığını açıkladı. Şirket, bazı bölgelerde rezerv güç kaynaklarını devreye aldığını duyurdu. Yetkililer, özellikle 16-21 saatleri arasında elektrik tüketiminin azaltılmaması durumunda aşırı yüklenme nedeniyle kesintiler yaşanabileceğini ifade etti. Enerji talebinin hızla arttığı bölgeler arasında Utrecht, Zeeland ve Zuid-Holland öne çıkıyor. Zeeland bölgesindeki Walcheren adasında kış aylarında artan enerji tüketimi nedeniyle acil durum jeneratörlerinin kullanıldığı belirtilirken, aynı önlemin Paskalya tatili döneminde de alınması planlanıyor. Hollanda, karbon salınımını azaltmak amacıyla fosil yakıt kullanımını bırakıp elektrikli sistemlere yöneliyor. Elektrikli araçların yaygınlaşması ve doğal gaz yerine elektrikli ocakların tercih edilmesi gibi değişimler şebekeye olan yükü artırıyor. Ancak mevcut altyapı bu artışı karşılamakta yetersiz kalıyor.